Merhaba arkadaşlar. Oyunlu Okul kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dersleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi dersimize geçebiliriz. Farklı kültürler. Yakın çevrenizde yaşayan farklı ülkelerden Türkiye'ye gelip yerleşmiş kişiler var mı? Bu kişilerin niçin ülkelerini terk edip Türkiye'ye yerleştiklerini biliyor musunuz? Ülkemizde farklı kültürlerden insanlar bir arada yaşarlar. Bu insanlardan bazıları zorunlu olarak ülkelerinden ayrılmışlardır. Bazıları ise isteğe bağlı olarak ülkemize göç etmişlerdir. Benim büyük dedemler Yunanistan'da yaşıyorlarmış. Savaş nedeniyle Türkiye'ye göç etmek zorunda kalmışlar. Önce İzmir'e yerleşmişler. Kısa bir süre sonra Manisa'ya taşınmışlar. O günden sonra Manisalı olmuşlar. Benim dayımın eşi Bulgaristan göçmenidir. Türkiye'deki akrabalarını ziyarete geldiğinde dayımla tanışmış. Onunla evlenince Türkiye'ye yerleşti. Yani isteğe bağlı olarak ülkesinden göç etti. Yengem düğünlerinde akrabalarıyla yöresel oyunlarını oynadığında onları ilgiyle seyrettik. Yengemin hazırladığı bazı yiyecekler anneminkilerden oldukça farklıdır. Ülkesine özgü bu yiyecekleri bizler de severek yeriz. Bizim Suriyeli komşularımız var. Savaş nedeniyle ülkelerinden göç etmek zorunda kalmışlar. Devletimiz Suriye'den gelen göçmenlere kolaylık sağlamış. Bu nedenle ülkemize yerleşmişler. Yaşam şekilleri, alışkanlıkları bizden oldukça farklı. Ancak biz onların bu farklılıklarına saygı duyuyoruz. Elimizden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Farklı kültürlerdeki insanların yaşam şekillerindeki, alışkanlıklarındaki farklılıklar neler olabilir? İnternette araştırıp aşağıya yazınız. Yazdıklarınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.